Evet değerli dostlar, tekrar merhabalar. Bu videomuzda emlak konut gayrimenkul yatırım teknik analiz çalışması sizlerle beraber yer alıyor olacak. Daha önce de incelemiştik biliyorsunuz emlak konutu ve çok güzel olduğunu ve gayrimenkul sektörünün favorilerim arasında olduğunu sizlere deklare etmiştim. Şimdi bakıyoruz emlak konuttaki son durum. Biliyorsunuz 11.64'lük direnç kırıldıktan sonra şurada bir konsolidasyon ve bunun neticesinde de bizim katlama hedefimiz 15.65'ler, 14.26 Fibonacci seviyeleri teknik hedeflerimiz söz konusu ve hedeflerine emin adımlarla gidiyor. Şimdi şöyle bir kanal destek seviyemiz var. Burayı uzatacağız. Bu seviye üzerinde devam ettiğimiz müddetçe, bu kanal desteği aşağı doğru kırılmadığı müddetçe emlak konutta işler yolunda tıkırında diyebiliriz. Hemen grafiğimizi şöyle bir sıfırlayarak indikatörlere bakalım. 3 günlük indikatörlerin hepsi neredeyse olumlu arkadaşlar. Hepsi pozitif bir görüntü bizlere veriyor. Şimdi ben bu videoda kısa da zaten emlak konutu inceledik. Şöyle uzun soluklu emlak konut, dolar ve TL bazlı grafiği nasıl, onu sizlerle değerlendirmek istiyorum. Hemen gelelim uzun soluklu görüntüsüne bir bakalım. Evet, emlak konuttaki uzun görüntü bu arkadaşlar. Yaklaşık işte 2022'den itibaren gelen bir trend içerisinde. Ve bu kafayı her buraya temas ettirdiğinde bir red yeme durumu olmuş. Bakalım bu sefer tekrar red yiyecek mi yoksa burayı kıracak mı emlak konut? Çok ilginç bir noktadayız. Bu sefer bu noktayı iki defa test etti. Yani yakın aralıkla iki defa test ettiği için bir kırılım gelebilir yukarı doğru. Bu kırılımın gelmesi durumunda nasıl bir sonuç çıkacak? Ona bir bakalım. Biraz daha böyle aylık yaparaktan grafiği biraz daha geriye çekelim. Evet. Şimdi daha önceki şu konsolidasyon bölgesine bakın. Burada aşağı yukarı benzeri bir görüntü var bakınız. Sürekli belirli bir alanda temas aşağı doğru kırılmış burada ve kırılımı sert bir satış getirmişti. Şimdi bunun tam zıttı olabilir mi diye düşünüyorum. Yani daha önceki bu konsolidasyonun şimdi farklı bir versiyonu acaba yukarı doğru kırılım gelebilir mi? İşte bunun derdindeyiz. Bunu görmek istiyoruz. Bu kırılım yukarı doğru gelirse de bunun tam zıttı, bu düşün tam zıttı sert bir yükseliş bu arenada meydana gelebilir. Dolar bazlı görüntüyü de inceleyelim. Bakın işte işlerin seyri burada değişiyor. Dolar bazlı grafik bambaşka. Daha önce de incelemişiz, irdelemişiz. Dolar bazlı gerçekten şunu kaldıralım. Bir fincan kulp çizmişiz. Tekrar anlatırız orayı size. Hatta buna bir haftalık periyotta bakalım. Biraz daha oradaki toboyu görün. Fincan kulp görüntüsünü görün. Bakın değerli dostlar. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın burası dolar bazlı grafiği. Bakın bir Fincan kulp formasyonu söz konusu olabilir burada uzun soluklu. Yani çok iyimser mi düşünüyorum bilmiyorum ama gerçekten görüntümüz güzel. Şimdi şöyle baktığımız zaman majör resimde bir fincan kulp formasyonu mevcut. Bir de biraz daha minör görüntüde de bir tobo görüntüsü var. Bakın olası bir fincan kulp formasyonunun olduğunu düşünün burada. Gerçekten hani o dedik ya biraz önce TL bazlı aylıkta daha önceki grafiğin tam zıttı söz konusu olabilir mi düşüncesiniz. Bakın bu indikatörler, bu oluşumlar şöyle baktığımız zaman bakınız tamamı yeşil, çoklu indikatörler, MACD ise hepsi olumlu bakınız haftalık grafikte. Yani burada bir kırılım gerçekleşir ise ilk etapta tabii 39 sentler ki burayı yapma ihtimali yüksek. Zaten burada da şöyle bir oluşum var arkadaşlar. Bakınız burada da bir ters omuz baş omuz formasyonu var. Bu da bizi nereye kadar taşıyabilir? Şöyle aldığımızda bakınız bu kırılımla beraber buradan da güzel sonuçlar elde edilecektir. Evet, buradan da güzel sonuçlar elde edilecektir. Mesela şu anda şu görüntüde baktığımız zaman bu en azından sağ omuz kısmını alalım. Hadi biz ortalama bir hedef verelim buradan. Evet. Ciddi bir yükseliş. Tobo'ya bakalım, 1.18'ler çıkıyor karşımıza. Tobo hedefini verelim. Ortalama bir şekilde 67 sentler. Evet. Yani iki katı, yani minimal düzeyde baktığımız zaman bu formasyon, Tobo formasyonu ile iki katı bir teknik görüntüyü bizlere veriyor. Bakalım nasıl bir senaryo gerçekleşir. Tabi bu bir logaritmik olduğu için rakamlar biraz daha farklı çıkıyor. Bunu buradan TL bazlı da bakabiliriz. Lineer ölçekli de bakabiliriz. İsterseniz hemen lineer ölçekliye bakalım. Orada nasıl bir sonuç çıkacak, bizlere nasıl bir sonuç bekleyecek. Evet, hemen şöyle bakalım. Evet, hızlı bir şekilde çiziyorum. Yani aradaki fiyat farkı çok logaritmikle lineer arasında farklı olduğu için çizgi boyları değiştiği için şöyle alalım burayı. Bakın fincan kulp formasyonu. Kulp kısmını aldığımız zaman nereye gelecek? Biraz önce birin üzerine geçti ama lineerde geçmez. Yani kaçta kalır lineerde? 80'lerde kalıyor bakınız. 80 seviyeleri burada dolar bazındaki görüntümüz. Peki şu hedefi verecek olur isek ona bir bakalım. Yani fincan hedefini verecek olur isek nedir hedefimiz?
Yaklaşık 90. Evet arkadaşlar, yani burada emlak konutta 79 ve 90 fincan kulp formasyon hedefi söz konusu dolar bazlı ve güzel bir görüntü. Emlak konut tarafında olumlu taraftayım ve bu emlak konutu sizlerle epey sıkça değerlendireceğimizi düşünüyorum. Ha, ne olur negatif görüntü olamaz mı burada? Bu fake bir hareket olarak kalabilir mi? Yani bu kadar büyük bir oluşumun fake olarak kalacağını düşünmüyorum ama yine de şu alt desteği bakın 3 defa temas etmiş burası. Bu seviyenin altında bir kapanış yaparsa stop koyabilirsiniz. Tabii ki tercih sizin olacaktır. Bu seviyenin altına stop koyarak yol haritanızı çizebilirsiniz arkadaşlar. Şu andaki görüntü olumlu. Sizlerin de düşüncesini bekliyorum. Tekrar yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Umarım emlak konut hissesini sizlerle çok çok sık değerlendiririz. Yani ne demek istiyorum? Yani böyle bir hayalimiz var, ümidimiz var. Yukarı doğru 2'ye katlayacak, 3'e katlayacak bir teknik görüntümüz var dolar bazlı. Yani bu pozitif seyir devam ettiği müddetçe emlak konutla beraber çok haşır neşir oluruz gibi geliyor. Bakalım bunu göreceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.